Evet arkadaşlar, hayırlı, bereketli, sağlıklı günler dileyerek bugün sizlere babamla birlikte ciğer sarma yapacağız arkadaşlar. Eskilerin tecrübesiyle bakalım nasıl olacak. Babam bu yemeği çok güzel yapar arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı pirincimizi sıcak suyla biraz tuz atıp ıslatıp bekleyelim. Pirincimiz beklerken de ciğeri hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ciğerlerimi zarlarını çıkarttım. Şu şekilde ince zarlarını aldım arkadaşlar böyle. Şimdi ciğerlerimizi, baba küçük küçük mü doğrayacağız ciğerlerimizi?
Küçük, kıymadan büyük, kalın olacak.
Kıymadan kalın olacak.
Kalın olacak. Evet.
Yani nohut kadar bir şey olacak.
Ha, nohut.
He?
O kadar. Evet, nohut kadar.
Öyle mi?
Heh, tamam bak güzel işte.
Böyle güzel mi?
Tamam. Heh.
Tamam. Arkadaşlar babam bize bu yemeği çok yapardı. Daha doğrusu birçok yemek yapardı sağ olsun. Benim büyük oğlan da arkadaşlar yemekleri çok güzel oluyor. Sanırım dedesine çekmiş. Bunu kavuracağız mı baba şimdi?
Kavuracak.
Hı.
Evet.
Kavurduktan sonra içine
İçerisine tane karabiber.
tane karabiber atacağız.
Evet, tane karabiber.
Hı.
Soğan.
Hı hı.
Hatta bir iki diş de sarımsak ilave edeceksin.
Hı hı. Hı hı.
Bunları hafif kavurduktan sonra pirinci üzerine dökeceksin.
Hı.
Pirinçle de çok kavurmayacaksın hafif. Onun buharıyla pirinçle pişmesi lazım yani.
Hı. Yani pirinci de biraz kavuracağız.
Heh.
Hafif pişireceğiz.
Hafif pişireceksin yani.
Çünkü tekrar gömlek yağıyla da pişeceği için aşırı pişirmemiş olacağız.
Tabii. Evet.
Öyle mi?
Gömlek yağını içerisine saracağız.
Hı.
Açacağız, yapraklayacağız ve içerisine ciğeri dolduracağız yani.
Hı hı. İnşallah. Baba geçen gün bir hikayeler anlattıydın. Okuldaki kalem mezunu falan. Başka öyle hatıraların var mı bize anlatacağın?
Var kızım, var. Kadın öğretmenimiz vardı. İsmi Meşeri diye geçerdi.
Hı.
Ha, Meşeri diye geçerdi.
Hı.
Okuldan gelirken dedi ki oğlum benim alacaklarım var, ihtiyaçlarım var.
Hı.
Bunu da alıverir misin dedi.
Hı.
Alayım hocam dedim. Ya bana verdi, hizmeti verdi. Ben de çarşıya çıktım.
Hı hı.
Hizmeti, o ihtiyaçlarını alırken hava yağmur olmaya başladı. Yağmaya başladı.
Hı.
Ben ihtiyaçları aldım. Eve döndüm. Hocanın kapısı çaldım. O da merdiveni Kapıyı açtım, merdivenin ilerisinde yukarıda bekliyor. Al oğlum dedi. Ben de gelemiyorum.
Niye? Niye?
Gelemediğimin sebebi ne vardı? Ayakkabı lastiğim delik. Hava yağmur yağıyor, içerisine su girdi. Nasıl ben o halıya basıp da yukarıya çıkıyor çıkıyorum.
Çoraplar ıslak.
Çoraplar da çıkacak hali burada yok. Çorap da ıslandı. Onun için hocam gelemem diyor hocam. Hocam oğlum aldı geliyor çocuk. Oğlum aldı geliyor. Ben de gelemem hocam dedim. Yani çok ısrar ettiği zaman da ben de dedim ki hocam gelemeyeceğimin sebebi var. Ayakkabım delik, ayaklarım ıslak dedim yani.
Hı.
O şöyle içeri aşağı dur oğlum öyleyse dedi. Aşağı geldi. Elimdeki ihtiyaçları çıkarttı. İhtiyaçlarını aldı.
Hı.
Ayakkabımı bakın bir dedi. Ayakkabımı baktı. Hakikaten ayakkabımın içerisi su dolu.
Hı.
Yani yağmurda. Bu böyle bir hikayem de var yani ben başımdan geçen.
Evet. Yani eskiden hı.
Ondan özür diledi. Yani oğlum ben sana kızıyorum ki aldı gidiyorsun ama ben ne olduğunu bilmiyordum dedi. Kusura bakma dedi.
Hı.
Ya ondan sonra da emanetleri teslim etti. Ondan hocam ben eve gidiyorum dedi. Ondan oradan ayrıldım gittim yani.
Hı.
Böyle ufak da bir şeyim geçti başımdan yani.
Evet.
İhtiyaç sahibiydik. Ayakkabımız yani ihtiyacımız kadar alamazdık yani. Her şeyi.
Evet.
Delik ayakkabı. O gün de Allah'ın hikmeti. Yağmur yağınca tabii iş değişti.
Yağmur yağ.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz bakın suyunu çekti. Hafif de ben biraz arkadaşlar şöyle cız cız kavurup sonra yağını, soğanını ilave edip tekrar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle 3 adet tane karabiberimi ilave ediyorum. Soğan ve biberimizi ilave edip bir miktar da bu şekilde kavuralım. Soğanlarımızı çok öldürmeden hafif döndürdüm arkadaşlar. Şimdi pirinçlerimi ilave ediyorum. Arkadaşlar 1 kilo ciğere 1 su bardağı pirinç kullandım ben. Ama sizler yarım kiloya da yapabilirsiniz bu ölçüyü. Şimdi arkadaşlar pirincimi 20 dakika kadar kısık ateşte kavurdum. Et ciğerin suyuyla da pirinçler biraz daha yumuşamış oldu. Zaten de sıcak suyla ıslattığımız için şimdi ben de bir bardak da su ilave edip arkadaşlar bu suyu çektikten sonra sarma işlemimize geçeceğiz. 1 çay kaşığı kadar kekik arkadaşlar. Yarım çay kaşığı kadar da kimyon.
Ve pul biberimiz arkadaşlar. Şimdi hepsini karıştıralım. Şimdi arkadaşlar böyle gömlek yağımı şu şekilde hazırladım. Yıkadım. Şu şekilde küçük bir kaseye, çorba kasesinden biraz daha büyük şeklinde benimki. Böyle kasemizi alalım. İçine harcımızı doldurup şu şekilde arkadaşlar kapatıp tepsimize ters çevirelim arkadaşlar. Baba oldu mu?
Tamam. Eline sağlık.
Doğru oldu mu?
<laughs> Tamam, tamam, doğru oldu.
<laughs> Ustasından bugün püf noktalarını öğrendik. Orta derecede fırında önce bir ısıtalım fırınımızı. Orta derecede fırında pişirelim inşallah. Bu gömlek yağının yağıyla birlikte pilav, ciğer tabi daha lezzetlenecektir. Yalnız bunu bayağı bir sıcak tüketilsin arkadaşlar. Baba sen tepsi mi kapatıyordun buna pişerken?
Tepsi kapatıyordum kızım. Bu halıyla pilav gayet şişsin diyerek.
Pirinci, Pirinci daha güzel pişsin. Şimdi biraz su ilave edelim üzerine. 2 su bardağı katayım babaya. Bir yeter mi?
Yeter, iki.
2 yapalım.
2.
Kuru olmasın. Şimdi babam tepsi yapıyormuş ama biz de şu şekilde kağıdımızı kapatalım. Buharında pirincimiz de daha güzel pişsin. Lezzeti birbirine geçsin. Şimdi fırına vermeye hazır. Arkadaşlar üzerindeki kağıdı alıp tekrar da bu şekilde kızarmasını sağladım. Evet arkadaşlar, babamın yemeğiyle, babamın Almanya'dan bizlere getirdiği çeyiz tabaklarıyla bugün böyle hazırlamak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizler nasıl yaptığınızı yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar.